Babacığım.
Aferin lan! Oku da anan gibi cahil olma!
Benim ne kötülüğümü gördün ki böyle diyorsun?
<laughs> Oh! Hadi Sevim, sen yat artık kızım. Bu kadar çalışmak yeter. Allame olacak değilsin ya.
Peki babacığım, Allah rahatlık versin.
Ve...
Bir dileğin yoksa ben de yatayım İsmail abi.
Sana da Allah rahatlık versin.
Hayırlı bir kısmet çıksa da şu emmi kızını eversek! Ben hiç halini beğenmiyorum onun.
Benim de aklımda ama aceleye lüzum yok. Her şey sırasında.
Hani ya, başımıza bir iş gelmesin diye korkuyorum.
Gelmez, gelmez merak etme.
Bir kahve yapayım mı?
Hayır. Ben şuracıkta kafamı dinleyeceğim. Hadi Emine, sen de yorulmuşsundur bütün gün, yat istersen. Giderken de ışığı söndür. Sigaramı içip ben de geleceğim zaten.
Peki.